Benim eşim midye yiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yasakladı diyorum, yenmez dedim. Sebebi ne diyor? Ne demeliyim?
Şimdiki midye konusu içtihadi bir meseledir. Hanefi mezhebine göre deniz mahsulü, yani denizden çıkan ürün eğer balık ise, yani ki bunun da tarifi balık şeklindeyse bu yenilebilir. Bunun kesimi besmeleli olmuş, besmelesiz olmuş, avlanırken besmeleli avlanmış, böyle şartlar yoktur. Yani onun bir mundar olma şekli yoktur.
Evet.
Yeter ki sağlık açısından, tıbbi açısından, tıbbi olarak problemli bir şekilde avlanmış olmasın. Şafi, bunun haricinde eğer şekil itibariyle balık şeklinde değil ise, bu ise velev ki denizde yaşayan bir mahluk dahi olsa bu yenilmez. İşte midye bunlardandır. İşte istiridye olsun, istakoz olsun, ahtapot olsun.
Hanefi mezhebine göre değil mi?
Hanefi mezhebine göre bunların yenilmesi caiz değil, yenilmesi tahrimen mekruhtur. Şafi mezhebine göre ise denizde yaşıyor, denizde hayat sürüyor ve denizde doğmuş ise bunlar genel olarak deniz mahsulü olarak kabul edilecektir ve bunların yenilmesi de caizdir.
Meşhur da bir söz vardır hocam İmam Şafii Hazretlerine isnat edilen.
Ne nispet ediliyor ama o yanlıştır. Hani babam çıksa yerim, böyle bir ifade kaynaklarımızda yoktur. Amice söylenilen bir ifade ama konu itibariyle denizde yaşadıktan sonra o şey yenilebilir.
Evet.
Şekil itibariyle illaki balık şeklinde olması şart değil. Hanefilere göre bu şartı vardır. Hatta bunun için kalkan balığı yenir mi yenmez mi Hanefilerce tartışılmıştır. Ki Mevsua'da bu ihtilaftan bahsediliyor. Şekil itibariyle balık mıdır değil midir ki sahih olan görüşe göre bu da balık olmasıdır ve yenilebilir.
Evet.
O yüzden işte eşim midye yiyor diyor. Eğer o kişi Şafi mezhebine mensup ise yiyebilir. Ki Şafi mezhebinin içtihadına göre yenilmesi caizdir. Hanefilere göre ise yenilmesi tahrimen mekruhtur. Yani haramdır. Günahkar olmuş olur. Bu minvalde bu konunun içtihadi bir konu olduğunu da bilmemiz gerekmektedir.
Evet, dinleyicimizin dediği gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamış değil midir o zaman?
Bu konuda zaten kesin bir delil olsaydı, kat'i bir delil olsaydı gerek vurut ve gerek delalet itibariyle bu içtihadi bir mevzu olmazdı.
İçtihadi bir meseledir. Olmazdı, evet.
İttifak edilen bir konu olurdu. Ama bu konuda madem ki ihtilaf ediliyor ise bunların delilinde demek ki ya vurut açısından, yani geliş açısından veyahut da delalet açısından bir katiyet yoktur. Katiyet olmadığından dolayı da içtihad edilen, ihtilaf edilen bir mevzu olmaz.